Ama şimdi feasible region'ı buldum ama iş burada bitmiyor. Bakın az önce de belirlediğimiz gibi, hatta rengimizi siyah yapalım. Size geçen hafta da söylediğimiz gibi bakın şu köşe noktalarından biri mutlaka çözüm olacak. Bakın burada zaten çizili. Evet şöyle, pardon onu yanlış büyüttüm. Bu köşe noktalarından biri olacak mutlaka. Maksimizasyon problemi olduğu için burası da var ama burası 0'a 0 maksimum değer vermez. Onu biliyoruz zaten. Şimdi bu noktalardan biri olacak arkadaşlar. Peki şimdi bu noktalardan biri bizim optimum noktamız olacak. Şurada bir tane daha şey kalan yer var. Orayı da doldurayım. Şurayı da doldurayım arkadaşlar. Şöyle. Biraz alan daraldığı için biraz zorlandım. Feasible region'ın burası arkadaşlar. Şimdi burada bir adım daha ilerleyeceğim. Diyeceğim ki bu noktaların koordinatlarını bulacağım. Yani pardon şunu kapatıyorum. Bu noktaların koordinatlarını bulacağım. Yani bunu mesela bunların bazılarının direkt koordinatlarını biliyorum. Mesela şu noktanın koordinatını biliyorum. Direkt onu yazayım isterseniz. Şu renk kalabilir. Şu noktanın x1 koordinatı nedir arkadaşlar bu noktanın? X1'i 0'dır değil mi bunun?
0 0'a 600 hocam.
0. Aynen öyle. 0'a 600 noktası. Biraz tabii rengi seçerken iyi seçmemişim. Şöyle değiştirebiliyor muyum? Siyah olarak. Evet. 0'a 600 noktası. O kolay. Şu da kolay. Bakın şu nokta da kolay. Şu nokta. O da kolay dedim ama pardon.
450'ye 0 hocam.
Bir dakika. O şey değil. Tabii 450 pardon. Burası da hatta biraz geri şeye gelebilirim. Şöyle yapayım. Bu noktada
450'ye 0.
aynen öyle. 450'ye 0 olduğu için virgül 0 diyeyim buraya. Bir tarafı 450 bunun, öbür tarafı 0. Şunun başına bir de parantezimizi açarsak olacak herhalde. 450'ye 0. Ama şu noktayla şu noktayı bulmam lazım. Bunlar tam sayılı şey değil, tam rakam değil. Onları bulmak için arkadaşlar mesela şu noktadan başlayayım. Bakın şurası 4 nolu, şöyle büyütüyorum tekrar. 4 nolu denklemle şu nokta kaç nolu denklem? İkisini de içeri alacak şekilde alayım. Öbürüne de 1 nolu demiştik. Dikkat ederseniz 1 noluydu. Şu yeşil olan. Biraz geri alayım. Evet. 1 nolu denklemle 4 nolu denklemin kesiştiği şu nokta. Kusura bakmayın. Yani 1 nolu ile 4 nolunun kesiştiği nokta. Benim 1 nolu denklemim hangisiydi arkadaşlar? 1 nolu denklemim buydu.
4 nolu denklemim de buydu. Yani 2x1 artı x2 küçük eşit 1200, x1 eksi x2 küçük eşit 450. Şimdi 1200 ve 450 olanları alt alta yazıp çözdüğümde, nerede yaptım onu? Aşağıda yaptığım yeri bulmaya çalışıyorum.
İki bilinmeyenli iki denklem oldu hocam içeri.
Aynen öyle. İki bilinmeyenli iki denklem. Herhalde biraz daha aşağıda mı?
Hocam en üstte yaptığınız.
Yok, şu olsa gerek. 1200'e 450 değil miydi? Bakayım.
Evet hocam bu.
Ha, evet.
Evet hocam, doğru.
Şimdi şu ikisini arkadaşlar alt alta yazıp çözmek. İki bilinmeyenli iki denklem, arkadaşların da söylediği gibi. Şimdi bu kolay bakın. X2 artı x2 var, bir de eksi x2 var. Şimdi bunları burada topluyorum arkadaşlar. Buraya bir tane şöyle toplama işareti koyayım aslında. Hatta şunu bir geri alayım. Aslında baya baya yaptığım şey bu ikisini toplamak. Yani 2x1 ile x1'i toplayınca ne yapar? Şuraya yazayım isterseniz. Şurada bir yerlere yazayım.
3x1
3x yapıyor hocam.
Bakın 3x1 yapar değil mi? X artı x2 ile x2'yi toplayınca da bunlar birbirini götürür. Zaten otomatikman bu kendi kendine birbirini götürüyor. Yani 0 kalıyor. 3x1 eşittir. Bakın 1200 ile 450'yi toplayın.
1650.
1650. Alt alta topladım şimdi bunları. Şimdi buradan buraya bakın şöyle bir işaret vardı değil mi? İse diye şöyle. Bakın. Eğer 3x1 1650 ise x1 ne yapar? X1 eşittir 550. Bakın bunu çözdüm. X1'in 550 olduğunu çözdüm. Peki buradan hareket edeceğim. X1 eşittir 550 ise x2 kaç? X2 kaçtır arkadaşlar?
İki
Bakın.
100 hocam.
denklemden birinde yerine yazarız. 100 çıkar.
Evet, şurada yerine koyarsanız mesela x1 550 ise 550'den kaç çıkarırsanız 450 kalır? 100. Evet, şurada, şu formülde. Herhangi bir formülde yerine koyup çözebilirsiniz. Bakın zaten çözülmüş hali burada yazıyor. Demek ki x1 550, x2 100. Yani şu nokta, şu nokta, hemen şuraya bir konduralım. 550 virgül 100 noktası. Değil mi arkadaşlar? Yani şu noktanın koordinatı bu. Şimdi geriye kaldı bir tek şu nokta. Bu noktayı bulmak için de arkadaşlar ne yapacağım? Bakın yine benim bu yeşil olan bir nolu denklemimde, bakın bir nolu denklem yeşilde. Ve şu iki nolu denklemimde mavi olan iki nolu denklemimde ikisinin kesiştiği nokta bakın şurası.
2 nolu.
Şurası benim iki noluyla bir nolu denklemin kesiştiği nokta. Yani yeşille mavinin kesiştiği nokta. Şimdi o denklemler hangileriydi?
Kaç dedim? 1 ile 2 mi dedim? 2 ile 1 dedim değil mi? Evet.
Evet hocam, 1 ile 2.
Yani şu ikisi arkadaşlar. Şu ikisi. Yani 1200 ile 2400'ün olduğu denklemler. Şimdi aşağı iniyorum. Onların çözüldüğü yere gidiyorum. O da burada bakın. Şimdi şu noktaya odaklanalım. Bu noktaya odaklanalım. Burada bakın birbirlerini götürecek değerler yok. Birbirlerini götürsünler diye bakın şu x2'ler birbirini götürsün diye şu 1 x2'yi eksi 4, yani bu denklemi eksi 4 ile çarpıyorum. Şunun tamamını eksi 4 ile çarpınca ne oluyor? Eksi 8x1 eksi 4x2 eşittir eksi 4800 yapıyor. Yani o denklemin tamamını eksi 4 ile çarptım. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi eksi 4 ile artı 4 birbirini götürdü. Eksi 8x1 ile 3x1'i toplayınca ne yaptı? 5x1. Eksi 4800 ile 2400'ü toplayınca da şu yanlış olmuş. 2400 olması lazım bunun, değil mi? Yanlış.
Hocam eksi 5x1 olmayacak mı?
Evet hocam, eksi 5 olması gerekiyor.
Bravo. Eksi, bravo. Dediğim gibi hata olmuş. Eksi 5x1 eşittir eksi 2400 olacak. Dolayısıyla x1'i 2400'ü 5'e bölerseniz x1 480 olacak.
4000.
Buraya negatif olamaz diye yazılmış. Zaten negatif olmadığını iki eksiler birbirini götürecek zaten. Peki x1 480 ise yerine koyduğumuzda x2 kaç çıkacak? 240. X1 480, x2 240. Bakın geliyorum. Şuraya da ne yazıyorum? 480,240. Tamam, bu adımı da gerçekleştirdim. Bakın artık problemim ne oldu? Bütün noktaları da buldum, koordinatları. Geriye tek bir adım kaldı. Aşağı iniyorum. Ve diyorum ki bir kere şunu da yazalım. Şunu da hatta yazalım. Bakın şunu bir kopyalayıp bir yukarı alacağım. Hani görün diye yazıyorum. Bir tane daha deneme yapmak için x1'in 0 ve x2'nin 0 olduğu yeri de görelim. X1 ve x2'nin 0 olduğu değerler için. Z kaç çıkacak? Tabii şuna z eşittir diyelim. 0 diyelim, değil mi? Yani bunların hepsinin başına da z ekleyelim. Z amaç fonksiyon değerimizdir. Onu da belirtelim. Z eşittir diyelim. Yani amaç fonksiyonumuz, maksimize etmek istediğimiz amaç fonksiyonu değerimizdir. Hepsinin başına ekledim görün diye.
Evet. Şimdi bu 0 verdi. Peki x1'in 550 ve x2'nin 100 olduğu nokta için değerlerimiz kaç çıktı? 4900. Yani burada 8x1 ve 5x2 de yerine koyduğumuzda 4900 verdi bize. X1'in 480 ve x2'nin 240 olduğu şu nokta. Şu nokta bakın. Şu nokta üzerinde bulunduğum nokta. Şu anda bakın, şu anda burayı gösteriyorum size. Bu nokta için yerine koyduğumda 5040 değeri çıktı ki bu optimal çünkü en büyük değer bu. X1'in 450 ve x2'nin 0 olduğu şu nokta, şuradaki nokta, o nokta içinde 3600 çıkıyor Z değerimiz, yani maksimize etmek istediğimiz değer. X1'in 0 ve x2'nin 600 olduğu şu nokta, pardon, şu nokta içinde, bu nokta içinde Z değerimiz 3000 çıkıyor. Şimdi bizim maksimum değerimiz, yani maksimum Z değerimiz 5040 olduğu için x1 480 ve x2'nin 240 olduğu değer optimal değerdir. Burayı şöyle ne yapalım, bir şey için alalım ki güzelce hatta renkli de yapalım. Gerçi zaten 5040 değerini yapmışız. Sorunun çözümü budur arkadaşlar.